Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün yine güzel bir tadım yapacağız. Dardanel'in kuskuslu ton ürününü deneyeceğiz. Şimdi hemen incelemeye başlayalım. Dardanel'in bu kuskuslu tonu ister salatada ister tek başına yenilebiliyor. Ee, gördüğünüz gibi son kullanım tarihi iki bin yirmi üç. Çatalı da içinde aç ye şeklinde. Bunu dışarıda, kampta ihtiyaç olduğunda içinde çatalı da var. Ee, direkt yiyebiliyorsunuz. Hemen içindekileri kontrol edelim. Kuskus, ton balığı, su, nohut, havuç, bezelye, kırmızı biber, soğan, domates, yeşil zeytin, bitkisel yağlar, ayçiçek yağı, zeytinyağı demiş. Tuz, limon suyu, şeker, sirke, baharat. E, bunda da herhangi bir koruyucu içerip içermediği yazmıyor ama arkasında da koruyucu olmadığını görüyoruz. Muhtemelen bunu tuz, limon suyu, işte bu çeşitli yağlar koruyor. Yaklaşık iki yıllık bir tavsiye edilen tüketim tarihi bulunmakta. yüz seksen beş gram ağırlığı mevcut. Evet, hemen şöyle bakalım. üç yüz kırk kaloriden az demiş ve yüksek protein içerdiğinde burada belirtmiş. Kuskuslu tonumuzu hemen açıp tadıma geçebiliriz. Çatalı içinde dediği de çatal komik bir çatalmış ama tabii paket küçük olduğu için çatalı da böyle küçük olacaktır. Belki katlanmalı bir şeyler yapılabilirdi. İnşallah şu uçlarındaki kısımlar serttir ve dayanıklıdır. Çünkü böyle çatalı daldırdığında kırılması, yemeğin içinde kalması çok kötü yemek deneyimlerine sebep olabilir. Şimdi bu kapağı da açıp tadıma geçelim. Yani idare eder bir şekilde. Dardanel'in meşhur bu kolay açma mevzusu, hemen açalım. Evet, kuskuslar çıktı meydana. Görünüşü güzel. İlk açılışta da bir koku yayılıyor. Rahatsız edici bir koku değil. Alışık olduğumuz konserve kokusu. Ee, artık deneyebiliriz. Evet, kuskuslu ton balığı salatası. Hemen tadına bakalım. Şimdi porsiyon olarak gayet yeterli bir porsiyon. Bir kişi çok rahat doyar bu porsiyonla. Kuskuslu ton balığımız. Güzel.
Arkadaşlar içinde bakın nohut, bezelye. Bunlar yüksek protein içeriyor. Ton balığı da başlı başına zaten protein içeriyor. Ben tadını beğendim. Ancak biraz limon olsa daha güzel olabilir. O ton balığına limon sıkarız ya, insan bir onu arıyor açıkçası. Limon olsa mükemmel olur ama dediğim gibi kampta, dışarıda bu şeyiyle de yiyelim. Kendi çatalıyla. Gayet yenilebilecek bir ürün. Gönül rahatlığıyla yani bunu alır alıp yiyebilirim yani bir dahaki sefere. Çatal pek kullanışlı değil ama idare eder yani. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Dardanel'in kuskuslu tonunu denedim. Sonuç olarak yenilebilecek güzel bir ürün. Tavsiye ediyorum. Birazcık limonlu olsa daha güzel olabilirdi ama tabii tadını arttırması açısından dedim. Tadı gayet güzel yerinde. Sonuç olarak sizlere de önerebilirim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.